Umarım bundan sonra her şey bizim için çok daha güzel olur. Bugün Aydamayım'ın doğum günü. Hazırlıklara başlamalıyım. Hadi Ada, iş başına. Canım arkadaşım benim.
Benim dediklerimi aynen yapmak zorundasın.
Ya ben zaten senin. Senin fazladan bir şey demene gerek yok.
Sen sadece gerekenleri söyle, yeter. Tamam, anlaşıldı. Hiç anlaşamayacağız seninle.
Bence de. Ya.
Al bir bilgeyi vur ötekine.
İki koca büyük bilge birbirinizle zıtlaşıyorsunuz. Büyük bilge.
Efendim?
Efendim?
Tamam, ben bu sorunu hemen çözüyorum. Sen büyük bilgesin. Tamam. Sen de büyük kopya bilgesin. Neyse, şimdi bunlarla vakit kaybetmeyelim. Çözecek o kadar çok şeyimiz var ki.
Aslında Aydamaya'nın da dediği gibi o kadar çok ipucu çözmemize rağmen hala geride açıklayamadığımız ve bulamadığımız sırlar var. Bunlardan en önemlisinin de Beyoğlu denen bir bölgede olduğunu düşünüyoruz. Eski bir pasajda.
Sana fotoğrafları hemen yolluyoruz büyük bilge.
Pembe Salon, Pamukkale, Galata Kulesi ve son geldiğimiz nokta da biraz önce söylediğim gibi Beyoğlu.
Zaman az. Hemen harekete geçmemiz lazım.
Zaman az. Hemen harekete geçelim o zaman.
İki kişi arasında kalmak da ne zor iş. Neyse, izin verirseniz devam edeyim. Bu eski bina tarih boyunca kullanılmış. Orada bir kanıt bulacağımız da çok net.
Dolmabahçe Sarayı ve diğer yerler. Kafamdaki en önemli soru şu. Bu ipuçlarını oraya kim ve neden koydu? Tamam, anladım. Siz bana bir şey söylemeyeceksiniz. Ne yapalım o zaman? Gideceğiz ve bulacağız. Ada kumsalı oyalarken hemen halledelim şu işi.
O zaman size hızlı bir tur ayarlıyorum.
Ben de kendime yiyecek bir şeyler hazırlayayım bari. Bu paralel evrende kendimi görmek beni bayağı bir yordu. <laughs> Ya hakikaten iki bilge çok. <laughs> Biri kesinlikle fazla. Fazla. Çok fazla. Fazla.
Evet, muhtemelen aradığımız yer burası.
Vay! Çok güzel bir yer. Hemen burası hakkında bilgi istiyorum Kubik.
Burası tarihi bir yapı. İsmi Çiçek Pasajı. Bina cephesinde bulunan karyatitler, en üst katın orta bölümünde yer alan aslan ve insan başları yapının özellikleridir. Bina cephesinde bulunan saat, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yapının kendisiyle birlikte tamamlanmıştır. Saatteki rakamlar Roma rakamlarından ibarettir ve saat çalışmaktadır.
Kesinlikle aradığımız yer burası. Eminim.
Ne güzeldi değil mi hayatım tatilimiz?
Evet vallahi.
Tam da söylediğim gibi.
Anneciğim babacığım hoş geldiniz.
Ay, kızım hoş bulduk kızım.
Hoş geldin.
Kızım.
Enişte hoş geldiniz. Ay, hoş bulduk kızım.
Sizi.
Merhaba abla.
Ay siz ne kadar güzel yapmışsınız bahçeyi.
Abi merhaba.
Merhaba çocuklar. Vallahi çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Sağ ol abi.
Elinize sağlık. Aferin size. <laughs>
Ay kızım vallahi sen Aydamaya'nın doğum günü var dedin. Dayanamadık çıktık geldik vallahi.
Anneciğim ben de bilmiyordum, dün akşam öğrendim. Aa! <laughs> Baba sen, sen kızarmışsın.
Daha yakışıklı olmuşum değil mi kızım?
Evet.
Tabii tabii en yakışıklısından.
Benim babam hep yakışıklı zaten.
Tabii canım.
Tabii tabii canım ne demezsin.
<laughs>
Ee kızım doğum günü çocuğumuz nerede? Ha?
Anneciğim bir işi vardı, birazdan gelir. O kadar ilginç şeyler oldu ki.
Ne oldu kızım? Kötü bir şey yok inşallah.
Ne oldu kızım? Anlatsana.
Yani kötü bir şey değil de.
K- k- kızım hadi anlatsana.
Ada. Hadi kızım anlatsana.
Ay meraktan çatlayacağım yoksa şurada.
Anneciğim tamam biraz yavaş çünkü kumsal duyarsa bittik.
Allah Allah. O zaman anlatalım hadi gel.
Hadi hadi.
Hadi ben sizi içeri alayım.
İçeri, içeri gidelim.
Siz gidin hadi, ben şu arabayı bavula alıp geleyim. Garaja koyup geleyim arabayı hadi gel.
Ha tamam.
Tamam tamam. Hadi.
Mayakon Evrensel Bilgi Kütüphanesi'nden şu anda aldığım yeni verilere göre burada kesin olarak bir şey var. Bütün ihtimaller burayı gösteriyor.
İçimde çok tuhaf bir his var ve ben bunu açıklayamıyorum. Bir şeyler hafızamı zorluyor ama ne olduğu net değil. Benim burasıyla ne gibi bir bağlantım var Bilge?
E, bak Aydamayacığım, e, bütün Mayakon bilgeleri seninle alakalı bir sır biliyor.
Ne olur bana bir şeyler söyle. Ne varsa bilmek benim hakkım değil mi?
E, tamam, e, şimdi değil belki ama sana söz veriyorum. Kısa zaman sonra tüm gerçeği öğreneceksin. Sadece bulacağımız ipuçları ve büyük Mayakon sırrı değil. Seninle alakalı da tüm soruların cevaplanacak. E, lütfen çok az daha sabır.
Ne? Kopya büyük bilge mi? Ayol kızım biz daha orijinaline ulaşamadık.
Ya.
Kopyası nereden çıktı? Hem de burada.
Ya ya Şermin.
Ay, ay.
Ee, anneciğim tamam yani ne yapalım, büyük bilgi bir hata yapmış yani.
Ben size gitmeyin demiştim.
Yapmış.
Vay be. Ya hayatım, acaba benden de kopya yapılabilir mi? He? Belki onu işe gönderirdim her gün.
Aman senin bir tanenle zor baş ediyoruz ya.
Kendim evde keyif yapardım canım. <laughs> Şaka yapıyorum hayatım, şaka şaka.
Oh şakaymış.
Ya çalışmadan olur mu bir tanem? Zaten çalışmak insanı dinç eder, dinç.
Ha, şöyle. Oh.
Ee kızım sonra?
Aslında çok iyi oldu. Yani kopyası olsa bile Aydamaya ile geri dönüş hazırlıklarını bayağı hızlandırdılar.
Ee kızım şimdi neredeler ha?
Birazdan gelirler anneciğim. Bu arada e, Kumsal'a kopya büyük bilgi bizim komşumuz olarak tanıttık. Adını da Bilgin olarak söyledik.
Ee, büyük
E,
Çok iyi sonra.
bilge, koca bilge bilgin oldu. Ya ya.
Burada mutlaka bir şey var ve ben şimdi sinyal almaya başladım. Aydamaya, Mayakon bilekliğindeki sinyale göre ilerleyelim.
Demek aradığımız şey burada. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Evet, bir şey var. Ama ne?
İşte tam burası.
Bak Aydamaya, bir şey beliriyor.
Evet evet bir şey beliriyor.
Buradaki şey sanki bir yüz. Evet evet, bu sanki bir kadının yüzü gibi. Hemen fotoğrafını alıyorum.
Tamam, fotoğraf alındı.
Kadın yüzü mü?
Ne oluyor?
Sakın merak etme. Şu an Mayakon'un diğer bilgeleri ve bizim esas büyük bilge, kopya bilgeye bilgileri aktarıyorlar.
Neden?
Bu aktarım çok olağan dışı, gelişmeler olduğu zaman da çok nadir yapılır. Tüm bilgelerin ortak bir zihinde görülmesi, Mayakon'un eski zamanlarından beri fazla görülmemiştir.
Şu an bu kadar önemli olan şey?
Oh, evet Aydamaya.
Ne oluyor Bilge?
Bak kızım, bütün bilgeler toplandı ve sana bazı bilgilerin söylenmesine karar verildi. Tüm sırlar olmasa bile en azından seninle alakalı bilmen gerekenleri duyacaksın. Yani Aydamayacığım, bu bütün ipuçları kubbede beliren kadın tarafından konmuştu.
Ama nasıl olur? O kadın neden dünyaya bu ipuçlarını koysun? Ve bizim, yani Mayakonluların onunla ne gibi bir bağlantısı olabilir? Anlamadım ben, neden?
Senin için.
Benim için mi?
O kadın kim?
Senin büyük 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 annen.
Büyük annem mi?
Şu pastayı bu tarafa mı alsaydık ya? Bunu mu alsaydık?
Ya hayır, güzel böyle kalsın.
Peki muhtarın oradakini mi alsak?
Ya hayır, güzel böyle.
Vallahi çok güzel oldu. Billahi çok güzel oldu. Harika oldu. Oldu.
Evet. Peki kızlar ben nasıl olmuşum?
Ee, her zamanki gibi muhtar.
<laughs>
Oo.
Ee, çok güzel olmuşsun muhtar.
Hayatım. <laughs> Aynı düğünümüzdeki gibi değil mi?
Ay anne.
Oo.
İşte budur. Çocuklar aferin size.
Ay kızım harika olmuş. Her şey çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık çocuklar.
Maşallah maşallah. Muhtar.
Efendim abi?
Oğlum yarın benim doğum günüm müydü?
Yarın mı? Eyvah. Doğum günü yarın mıydı?
Espri yapıyor muhtar.
Ee, <laughs> şey, senin için en iyisini yaparız abi.
Yaparsın tabii oğlum, bilirim, bilmez miyim? Hmm.
Ee kızım Aydamayalar nerede kaldı? Halen gelmemişler.
Bekliyoruz işte teyzeciğim. Her şey hazır. Kendileri ortada yok.
Anneciğim birazdan gelirler. Gel bir şöyle oturalım gel.
Tamam kızım oturalım.
Hop hop hop. Durun bakayım.
Hop hop hop.
Nereye bakayım? Olmaz oturmak öyle yok.
Yok.
Şimdi eğlence zamanı çocuklar. Kızım hadi bakayım çal müziği.
Çaldım müziği.
Halay zamanı halay.
Tamamdır abi.
<laughs> İki, üç, dört.
Ay. Hayatım ne yapıyorsun?
Oynuyorum işte.
Hadi sen dur şöyle geç, ben başa geçeyim.
Hah, halay başımızda geçti başa.
Ha.
Hadi bakalım.
Canım kızım. Canım Aydamaya. İşte sen bu kadar şanslı ve özel bir kızsın. Biliyorum kafanda hala o kadar çok soru var ki merak içerisindesin. Nasıl olur da o kadın senin anneannen olur? Dünyada ne işi vardı? Gibi gibi.
Artık yeter. Ben her şeyi şu an öğrenmek istiyorum. Beni artık geçiştirme Büyük Bilge.
Hep hazır olmanı bekledim. Artık sorumluluğu üzerime alarak sana açıklıyorum kızım. Senin büyük büyük annen Mayako'nun ilk kurucularından biri.
Zamanında gezegenin birinden bir grup insan yola çıktı. Bunların çoğu bilim adamıydı. Mayakon'u keşfettiler ve bu gezegenin ilk yaşam tohumları da böylece atılmış oldu. Ve Mayakon'a geldikleri gezegen dünyaydı kızım.
Dünya mı? Ama bu nasıl olur? Mayakonlular aslında dünyalı mı?
Mayakonlar aslında dünyalı. Bunların hepsini sana tek tek anlatacağım. Senin nasıl ve niye seçildiğini artık öğreneceksin. Senin nasıl ve niye seçildiğini artık öğreneceksin. Bizim tek isteğimiz senin mutlu olman. Ve bir de Mayakon'un kurtulması. Bu kurtuluş için senin büyük büyük annen dünyaya o sembolleri neden yerleştirdi? Amacı neydi? Bunları da siz çözeceksiniz. Çünkü nedenini tam olarak biz de bilmiyoruz. Dışarıda bir alem var. Senin için bekliyorlar. Bugün senin günün Aydamaya. Şimdilik bunları düşünmeyelim. O iyi insanların yanına gidelim ve bu özel gününü onlarla yaşa. Hadi. Şimdi toparla kendini.
Onlar çok iyi insanlar. Bu anı onlarla paylaşmalıyım.
Devam edelim mi abi?
Ay çocuğum azıcık siz de dinlensenize, yorulmadınız mı? He?
Ya oğlum enerjini birden tüketme. Daha çok oynayacağız muhtar, daha çok oynayacağız. <laughs>
Ay enişte, bu sendeki enerji nereden geliyor? Bende bile bu kadar yok.
Kızım, bendeki enerji işte teyzenden, yani Şermin'imden geliyor. Onun yaptığı yemekler sayesinde böyle enerjik oluyorum işte ben. <laughs>
Aslan babam.
Aslan kızım.
Ee, nerede kaldılar bunlar ya?
Aa evet.
Ah, şunlardan verelim kızım onlara. Aa, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
İşte iyi insanlardan lafın üstüne gelirmiş.
Hah.
Geliyorlar. Al bunu. Sen de bunu al Muhtar. Tamam sen de bunu al. Yok sen bunu alma. Sen bunu al. Tamam.
Sen de bunu al.
Bak geliyorlar, bak bak. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel Aydamaya. Ee,
Çok güzel, çok güzel. Buyurun, buyurun bakın.
nasıl? Beğendin mi?
Ne kadar güzel olmuş burası.
Hadi.
Ne kadar güzel olmuş burası.
Beğendin mi?
Ben yaptım. Hep beraber yaptık. <laughs>
Beğenmez olur muyum? Çok sevdim. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha önce hiç böyle bir doğum günüm olmamıştı.
Şey, hiç olmadı mı?
Sizler benim için o kadar özelsiniz ki. Bana aile oldunuz. Şermin, Tonguç Baba, Ada. Adadan ayırmadınız beni. Onu sevdiğiniz kadar beni de sevdiniz. Çok teşekkür ederim.
Ay.
Yapma böyle kızım. Ağlatacaksın şimdi bizi.
Beni de.
Aydamayacığım, canım kızım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki seni tanıdık. Ay, canım benim.
Teşekkür ederim Şermin. Adacığım, canım kardeşim benim. Seni çok seviyorum. Sen yalnız bugünü değil, buraya geldiğimden beri her günümü güzelleştirdin. Hep sevil, hep gül, bütün güzellikler seninle olsun.
Sen benim canımsın, dostumsun. Hani yıldızları her zaman göremesek de var olduklarını biliyoruz ya. İşte sen de benim için bir yıldızsın. Sen benim biriciğimsin. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Ya çok duygulandım ya.
Ben de, ben de.
Ay tamam. Hadi artık pastayı keselim. Beni de ağlatacaksınız şimdi.
Kumsal, Muhtar, size de çok teşekkür ederim. Siz de çok iyi insanlarsınız. Beni gerçekten çok mutlu ettiniz.
Ne demek canım, lafım olur. Ne yaptık ki?
Ya. Hadi hadi tamam kızlar. Ya eğlenmeye geldik buraya. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Coşun, eğlenelim biraz.
Adacığım Mumları hadi yakın da Aydamaya üflesin.
Bırakın ya.
Hadi.
Tamam. Babacığım
hadi. Hadi.
Yakayım.
Aydamaya mumları üflemeden önce dilek tut, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bravo. Bravo.
La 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 etrafına, la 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 la, sevgi yaymaya. Sen de dede. La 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 la. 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 Etrafına. La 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 la. La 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 la. Sev doya doya.
Reklam izlemeden televizyon izleme seçeneği Pepee T V'de. Düşlediğin her şey Pepee T V'de.